için yapacağım. Ve ilk başta abone olup like atmayı <clears throat> ve zili açmayı unutmayın. Bir de yorum bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri.
Bir de yorum yazmayı. Ve hazır yap ve bunların hepsini yaptıysanız <clears throat> parkurumuza başlayalım. Eminim çok kolay olacaktır. Çünkü kızlar çok kolay yapıyor. Evet, çok kolaydı. <laughs> Arkadaşlar çok kolay geçiyorum. Bakın çok kolay. Arkadaşlar bakın üst. Arkadaşlar bu arada bu oyunda bu oyunda Barbie üstü falan alıyormuşuz diye söylentiler de duydum. Arkadaşlar günün sorusunu sormayı unuttum. Siz hangi çizgi film karakterini daha çok seviyorsunuz? Hem de Barbie'den.
İkinci soruyu da ben sorabilir miyim? Bu arada ben de yanındayım.
Tamam, sorabilirsin. Sorabilirsin.
Evet, ben sorumu soruyorum. Ben Butterfly bu arada, haberiniz olsun. Sorum en... Hadi bakalım, o çizgi film karakteri söyleyse ben en sevdiğiniz yok. En sevdiğiniz renk.
Es. Onu sorduk.
O zaman en sevdiğin en sevdiğiniz çizgi film.
<laughs> Onu daha demin ben sordum. Neyse boş ver. Çizgi film de olur.
Ön çizgi film karakteri dedin sen.
Hı hı. Arkadaşlar bunu yorumlara bekliyoruz.
Bekliyorsun.
Tamam, bekliyorum.
Bekliyorum. <laughs>
Buradan bütün Barbie seven sevenlere selam yolluyorum.
Selam olsun.
Bütün Barbie sevenler lütfen bu bu videoyu izlesin.
Yani bunu ben de mi izleyeyim? <laughs> Ben Barbie pek öyle sevmem ama şey şekilde severim böyle. Filmini, filmini izlemedim ama yine seveceğime inanıyorum. İnanıyorum.
Ee, eskilerden ba iyi mi Barbie Girl Hacı vakit diye bir şarkısı çıkmıştı.
Eskilerden.
Ben eski diye biliyorum.
Bir yıl, ön, bir yıl önce bile değil şarkı. Bir ay bile olmadı şarkı çıkalı. Neredeyse. Hi Barbie, let's go party. <laughs> Şimdi şarkının devamını söylemek isterdim ama telif yer.
Evet, telif yiyebilirim.
Bu arada yedek kanalı, yedek kanalı adını söyleyeyim mi?
Evet, yeni kan yedi kanal yedek kanalları.
Yedek kanal, yedek kanalının adı Butterred.
Ye
Eğer bu kanal linçlenirse diğer kanaldan devam edecek. Let's go. Değil mi?
evet evet. Ee, hasarımı şey mi? Her seferinde ölüyorum.
Oh no. Oh no.
Amına mı?
Ben öyle demedim. Hayır.
Evet, şu Kevin çıkıcı yerden de geçelim.
Aa, aklıma şu şarkı geldi bakın. Siz belki anlamayabilirsiniz ya da o, o videoyu size daha ya, yayınlamadım. Çünkü orada adım, ikimizin de adı söylendiği için o videoyu yayınlamadım ama Miraç'ı söylüyorum. Miraç şunu hatırladın mı? Söylüyorum. on iki numaralı doktor kimmişim benmişim. <laughs> on iki numaralı doktor kimmişim benmişim.
Evet. on iki numaralı doktor.
Kimmiş o ben ki benmişim.
Arkadaşlar bu arada şu anki oynadığım şey genelde kızlar oynuyor ama erkekler de oynayabilir bence, değil mi?
O sırada parkta tek erkek sen misindir?
Bakayım harbiden öyle mi? Bir dakika bakayım. Harbiden öyle. Tek erkek benim.
Sanırım.
Tek erkek benim.
Harbiden yukarıda görünüyor.
O sırada oyundaki kızlar. Aa, oyuna hiç erkek girmezdi. Nereden girdi bu acaba? <laughs> De, diyor, diyorlardır.
Bu arada tamam. Red'in kanalını söyleyeyim bu arada. Her gün videolar paylaşılacaktır onun kanalında. Benim kendim benimkinde de her gün paylaşılıyor da o şekilde hepsini.
Arkadaşlar nasıl öldüm değmedim ben. Arkadaş.
Neyse bana bye. Birazdan geri gelirim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Yani o sırada, o sırada izleyenler yani ne yapalım? Ne yapalım? Bu bilgiyi bir şekilde kullanmam lazım.
But Butterfly belki izleyenler öyle demiyor.
Ben izliyorum ve ben böyle diyorum.
Sen bir YouTuber'sın.
Sen de bir YouTuber'sın.
Neyse. Arkadaşlar böyle daha çok ba- Barbie parkuru gelmesini istiyorsanız arkadaşlar deminki olanları saymamış oluyorum. Arkadaşlar böyle Barbie parkuru devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazıp
Sa yorum yazabilirsiniz. Sadece yorum yazın. Eğer yorumlar kapalıysa da verilen like sayısına bakıyoruz. Abone olmayı da unutmayın.
evet.
Bye.
Butterfly benim yerime söyledi.
Evet, ben senin yerine söylediğim.
Arkadaşlar mesafe.
Mesela mesafe, mesafeyi ayarlayamıyorum.
Mesafeyi ayarlamıyorum. Evet, yaptım. Çok kolaymış aslında ha arkadaşlar.
Evet, ben bakıyorum. Ee,
Arkadaşlar e, burada birkaç birkaç bölümü geçip size geri geleceğiz.
birkaç dakika sonra yayını kapatıyor.
Ark arkada arkadaşlar
Arka, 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 arkadaşlar.
ya dur. Butterfly videoyu bozma. Arkadaşlar yine yine sizinle beraberiz. Burayı geçmekti, burayı geçmek birazcık gıcık görünüyor değil mi? Kaydırıyor çünkü.
Evet, sen direktman dümdüz geç geçer o. Ben öyle yapıyorum böyle şeylerde.
Ah. Senin dediğin gibi yapmadım.
Gıcık.
Öyle olmazdı çünkü.
Olurdu bence.
Arkadaşlar şu an ellideyiz. Yüz, yüzde ne olduğunu merak edenler abone olsun.
O zaman bir, iki, üç, bir durdurup yüz olduğunda geri geliyoruz.
Videoyu durdurup ne olduğunda?
yüz olduğunda geri getiriyoruz.
Ne olduğunda ne?
yüz olduğunda level.
Tamamdır. Arkadaşlar sonuna varamadım. Gıcık oldu. Ama bir dahakine sizin için varacağım. O yüzden görüşürüz ve bay bay.